Evet, merhabalar değerli izleyiciler. Bilecik'te, Bilecik'te e, Bilecik Belediyesi'nin Yaşayan Şehir Müzesi'ne geldik. Oradayız. Şimdi Çıldır T V ekranlarından size bu yaşayan şehrin ne olduğunu, Bilecik'in nasıl bir yaşayan şehir olduğunu anlatmaya çalışacağız. <clears throat> Girdiğimizde karşımıza insanı yaşat ki devlet yaşasın sloganı çıkıyor ve Osmanlı'nın ilk kuruluş döneminden bir e, görselle Osman Gazi'nin heykeliyle karşılaşıyoruz. Ve hemen sol tarafımıza döndüğümüzde burada bir çadır, o zamanki yaşamı ifade eden yaşam alanlarından birisi. Yine Anadolu kadınının taş değirmende öğüttüğü buğdayı görüyoruz. İşte kazanlar, insanların o dönemin yaşamını simgeleyen, bizim de Anadolu'da en çok kullandığımız simgeler bunlar. Evet. Böyle bir kanlar, arabalarda işte kadınların sırtında bebek nasıl çalıştıklarını, tarihe tanıklık ettiklerini bu görsel bize ifade ediyor. Evet, bir çiftçinin tarım öyküsü. Ee, buradan geçiyoruz içeriye. Burada dokuma sanatını görüyoruz. O zamanki şekliyle bir dokuma tezgahı. Evlerde şu anda insanlarımızın, bizlerin ee, gördükleri, kullandıkları halıyı görüyoruz. Burada yine Bilecik'te görev yapmış belediye başkanlarını ışıkta yansıyor içine. Şöyle çekersek belki daha iyi olur. Bilecik'ten milletvekili seçilen insanların olduğu bir tablo. Yine burada farklı yetişmiş insanların görüntülerini görüyoruz ve geçiyoruz. Geçmişte kullanılan şehir kahvesi denilen bir mekanı simgelemişler burada. Burada yine gördüğümüz üzere tarihe tanıklık eden görüntüler mevcut. Geçiyoruz içeriye. Yine bir otağı, Yörük çadırı. Bu çadırda işte nasıl bir yaşamın o dönemde sürdürüldüğü, sürdüğü burada tekrar simgeleniyor, gösteriliyor.
Ey!
Bu tarafta işte
İnsanlar vardır, şafak vaktinde doğar, akşam ezanında ölürler.
evet,
Avrum o, av.
şöyle yapalım, tarayalım.
Dünya senin gözlerinin gördüğü gibi büyük değil.
Burada Osman Gazi'nin devlet rüyası ne olduğunu anlatan bir tabloyla karşı karşıyayız.
Bütün fethedilmemiş güzellikler ancak senin fazilet ve adaletinle gün ışığına çıkacak.
Zaman olsa çekerdik ama zamanımız kısıtlı olduğu için biraz da seri geçeceğiz.
Paran kağıt kalsa, bitti, bereket büyüklerle beraber.
Evet. Görüldüğü üzere o dönemde kullanılan silahlar sergilenmiş.
O dünyanın bilincini kaybedersen, yeşilken çorak olur, çöllerde kalırsın.
Burada Bilecik'teki nüfus hareketleri, göçler, iktisadi yapısı, ulaşım, haberleşme, her şey burada simgeleniyor.
Açık söz tamam, her sözün tamam. Gördüm, öter, bil, deme.
Ve bir e, Orhan Gazi'ye ait olan miğfer.
Sevildiğin yere sıt gibi Allah'a ibadetin itibarı olmaz.
Miğfer sergilenmiş burada.
Üç kişiye cahil, cahiller arasında arasında.
Evet. Evet. Burada başka bir alan var mı? Bakıyoruz. Başka bir alan yok galiba. Evet. İkinci katı var mı buranın?
Evet, buyurun. Asansörle de çıkabilirsiniz istiyorsanız.
O tarafı görünce dedik oradan mı çıkılıyor ama oradan değilmiş. Şöyle yürüyerek çıkalım. Sen istersen asansörle çık. Ben şöyle çekerek çıkayım. Evet. Bu da yine Bilecik Belediyesi Yaşayan Şehir Müzesi'ne hoş geldiniz tabelası bizi karşılıyor ve burada Bilecik'ten görüntüler yer alıyor. İki katlı bir bina burası. Hemen şehrin merkezinde, kaldığımız öğretmen evine de çok yakın. Ve o dönemde yine şuradan başlayalım. Şöyle görsellerle, bilgilerle donatılmış bir alan. Cumhuriyet Odası diye bir yerle karşılaşıyoruz. Evet, Cumhuriyet'in simgesi. Yine o dönemde kullanıldığı düşünülen ya da o dönemden kalan bir yaşam alanındayız. Burada Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün de resmini görmek mümkün.
Evet. Yine kapalı ora galiba. Evet, geçmiş dönemde burada kullanılan eserlerde böylece simgelenmiş, sergilenmiş daha doğrusu. Yanlış da ifade etmeyelim. <clears throat> Giyim kuşam. Mesela para kesesiymiş. Bunlar para keseleri. O zaman paraları işte onun içine sığacak kadar parayı koyuyorlar buraya. Da yine o dönemde kullanılan yine bir sosyal yaşam alanına giriyoruz. Burada iki kadın figürü karşılıyor bizi. Evet, bir ekmek yapma yeri, fırın ve mutfağı. Salça kazanıymış. Salça karıştırıyor. Evet, gördüğünüz gibi burası bir geçmiş dönem mutfağı. Belki şimdiki bizim kullandığımız mutfaklardan daha da düzgün <laughs> diyebileceğim bir yer. Burada da yine hem mutfak hem e, yeme içmenin bir arada olduğu yaşam alanı. Eskiden bizim evlerimizi de bunlar böyle süslerdi. Şimdi bunlardan, bu bakırlardan eser kalmadı tabii. <clears throat> Evet. Şuraya dönüyoruz. Burası bir düğün kına hazırlığından bir yer, bir alan. Böyle simgelenmiş, resmedilmiş, sergilenmiş. Evet. O dönemin bir gelin damat, gelin odası. İşte eskiden elbiseler böyle duvarlara asılan, çivilere asılırdı, tellere asılırdı. Bakın burası gerçekten o dönemi andıran bir köy odası. Yatak bir köşeye yığılırdı böyle, sergilenirdi. Evet. Bu arada milletin vekilini de böyle bir gösterelim. Evet. Yine burada oturma odası ya da salonun görülen sergilenmiş hali. Kahve ikramı yapılıyor. Misafire büyük ihtimalle ev sahibi. <clears throat> Evet. Videomuz bayağı uzun olacak burası çünkü çok harika bir alan. Hepsini de resmetmeden geçmiyorum. O zaman kendilerinin kullandıkları şu sepetleri işte kendileri üretiyor insanların. Dükkan yok, fabrika yok. Burası bir yatak odası. Ha, çalışma odası sanki, üretim yeri. Burada yorgan yapıyor bir kadın. Yorgan üretiyor. Şimdiki gibi elyaf fabrikasyon yorganları kullanmıyorlar. Pamuk ya da yünden yapılan yorganlar burada. Evde yine kullanacağı testileri, tabakları, çanakları e, kendileri kendi bildikleri yöntemlerle üretiyorlar. Bu da onu simgeliyor. Evet, burada da yine pamuk kozacılığı, pamuk üretimi var. Burada da bir kadının pamuk kozasından çıkan pamuğu toplayıp işte yün haline, oradan da iplik haline getirilişinin öyküsü. Burada örmeyi, örme sanatının dokumacı halı dokuyor ya da işte başka bir şey ihtiyacı olanı dokuyor. Yani o dönemde insanlar sadece ve sadece kendilerinin ihtiyacı olanı kendilerinin ürettiği, bakın terzi, her evde bir makine vardır. Herkes kendi kıyafetini kendisi diker. Evet, bu sadece hazıra giden bir yol. İşte ayakkabı tamircisi, çünkü her insan tamir yapamayabiliyor. Ayakkabı üretimi ve tamiri. Burada da bir demirci. Evet, demir ihtiyacı olan şeyler, demirden yapılan malzemeler bu tezgahta, bu mekanda üretiliyor. Burası da geçmiş dönemin hamamı. Vallahi şimdiki bizim banyolardan daha mükemmel bir durum söz konusu. Ee, burada kuyu var, su kuyusu. Her insanın evinin önünde bir kuyu vardır. Çıkrık falan da deniliyor buna. Bunun da kuyudan suyunu çekerek kendi ihtiyaçlarını böylece karşılıyorlar. Burada semerler var. At ve eşekte kullanılan semerler. Bunlar da bizim geçmişe tanıklık eden. Evet. Durum böyle. Benden de bugünlük Çıldır'ın T V'si, Çıldır T V Milletinvekili Yaşar Geler'den bugünlük bu kadar. Hoşça kalın. Bilecik'ten Çıldır'a, Ardahan'a selamlar, sevgiler.